Biliyorum. O yüzden yeni yönetimin de basketbol şubeyi zarar eden bir şube imajından kurtarmak için aynı bu şekilde çalışmalarına devam etmesi lazım. Ben yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Ben Ali Koç'un yaşadığı şeyleri yeni başkana yaşatmamasını istiyorum. Ve umuyorum da yaşatmayacak. Çünkü hep şundan yakındı. İşte bir önceki başkan bana hep köstek oldu, hiç destek olmadı vesaire. Şimdi çıkarken de sponsorluklarını devam ettireceğini söylemişti. Onun yanında bir de bence böyle bu ara sponsor dediğim işte daha böyle ara ara başka şeylere destek olan sponsorlar var. Ben bunların iletişiminde de Sadettin Saran o takındığı dili, üslubu devam ettirirse bir sorun yaşamayacağını düşünüyorum. Ali Koç'un ekibi burada da yardımcı olacaktır, aracı olacaktır. Kimse kimseye düşman değil. Hepimizin tek bir amacı olmalı: Fenerbahçe. Yani bazıları kişisel egolarını bunun önüne koyuyor olabilir. Ben bu iki başkanın bunu yapmayacağına yürekten inanıyorum ve umuyorum da öyle olacaktır. O yüzden amatör şube